Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecem. Bugün sizlerle Kik'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Yani size yemin ederim, bakın saat kaç biliyor musunuz? Saat 12'ye 4 var. Gecenin dingi. Yani benim için en azından. Ve bir anda otururken dedim ki ben Kik çekmek istiyorum. Şimdi Kik'i bilmeyenler için de çok yeni bir şey aslında ama devamını getirmek bir türlü nasip olmadı. Kik, Kafamın İçinden Kesitler adlı yapmak istediğim bir serinin ve sadece ilk videosunu yükleyebildiğim serimin kısaltılmışı. Ben kısaca Kik diyorum. Onun dışında şimdi bugün o kadar böyle random gelişti ki belli bir konu belirlemedim. Sadece biraz notlarımdan yararlanacağım. Öncesinde böyle zamanda podcast yapmak istediğimde kendime notlar almıştım. Biraz o notlardan kopya çekeceğim. Ve böyle bir ortaya karışık gece sohbeti yapacağız aslında sizlere. Yani anlayacağınız bir gece sohbetiyle karşınızdayım. Hatta şöyle bir thumbnail de alayım dur. Evet, şimdi öncelikle ufaktan bir notlarıma baktığımda çok güzel, gerçekten bayağı şeyler görüyorum. En çok konuşmak istediğim konuya geleceğim ama çok tatlı bir başlık gördüm. Enayilik gerçek mi? <laughs> Bu tam benim başlığım bakın. Çünkü o kadar çok görüp görebileceğiniz enayi, sen enayisin etiketini yiyen bir insanım ki. Hani ve ben bir noktada bunu çok uzun süre düşünmüştüm biliyor musunuz? Ben harbi enayiyim galiba diye ve bunu içselleştirmiştim. Şimdi zaten insanları etiketlemek biliyorsunuz ki bir tık yaptığımız en büyük yanlışlardan bir tanesi. Ama bunu ben de yapıyorum. İnsanları çünkü kafamızda bir yere oturtuyoruz ya da diyoruz hani bunu deklare de ediyoruz bazen karşı tarafa atıyorum. Diyoruz ki sen mantıklı bir insansın. Sen sadece mantıklı kararlar veriyorsun deyip onu mesela etiketliyoruz ve duygusal herhangi bir davranışını gördüğümüzde böyle diyoruz ki ama şu an böyle davranamazsın çünkü sen mantıklı bir insansın. Yani onu sadece tek bir kalıbın içine sıkıştırıp değişemeyeceğini düşünüyoruz. Bunu ben de yapıyorum bu <laughs> arada bazen. Son zamanlarda kendim bu konuda geliştirdiğimi düşünüyorum ama gerçekten hani diyorum okey insanlar değişebilir gibi bir yerden yaklaşmaya çalışıyorum ama inanın çok zor benim de yani benim için de. Neyse şimdi gelelim. Şimdi enayilik gerçek mi? Bana kalırsa bir tık gerçek, bir tık değil. Yani ben dediğim gibi çok fazla enayi etiketi yiyen bir insanım. Ve ara ara kendime de bu konuda çok kızıyorum. Çünkü yaptığım enayilik diye nitelendirilebilecek şeyler var. Yok değil. Ben yani bununla çok barıştım gerçekten. Ve hani Ama sonradan bunun gerçekten beni çok suçlu psikolojisine götürdüğünü fark ettim. Yani atıyorum sürekli çünkü şey diyorum, ne kadar enayilik yapmışım. İşte bu çok enayice bir davranışmış, bilmem neymiş. Sonra bir gün dedim ki mesela bir arkadaşımla ilgili bir şey yaptım. Tamam mı? Onun bana yapmayacağı bir şey yaptım. Onun bana yapmayacağı... Saçımı düzeltmekten sinir geldim. Mesela enayice diye nitelendirebileceğim bir şey yapıyorum. Hani bir arkadaşımla ilgili, biriyle ilgili belki doğru düzgün daha o seviyede olmadığımız bir insana bir iyilik yapıyorum ya da birini böyle gereksiz uzun uzadıya dinliyorum ya da laf anlatıyorum. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Hani gerçekten insanlar bazı şeyleri hak etmeli. Mesela gerçekten dinlenmeyi hak etmeli mesela insan. Hani herkesi dinlersiniz ama bazı konular vardır ya böyle oturup sizin de aslında enerjinizi alacak insanlar vardır. O insanların o konuları vardır. O insanlar böyle çok fazla olmamalı. Hani kapıdan geçeni de o kadar derin derin dinlememelisiniz mesela bana kalırsa. Ben ama maalesef <laughs> işte bu enayi noktasına geleceğim. Böyle yaptığım çok oluyordu benim. Ya da işte kendi arkadaşlıklarımla da ilgili. Atıyorum aslında bir şey kırılmışım, üzülmüşüm ya da şey yapmışım. Onu böyle tolere edip o an bambaşka bir olay yaşandığı için ona yine hani arkadaşım olduğu için yine çok değer veriyorum ya da ardı ardına başka olaylar yaşanıyor ve insanlar mesela şey diyor. Hani tamam artık birazcık onu böyle bir tık daha hayatının uzak bir noktasına koyman lazım. O eski arkadaşın yok senin artık gibi bir yerden yaklaşıyorlar ve ben yani genel olarak birini arkadaşım olarak belledikten sonra gerçekten böyle çok apayrı bir yere koyuyorum. Ve böyle yani çok değer veriyorum. Ve ben maalesef çok ya hep ya hiççi bir prensipteyim. Yani orta yolu bulmak benim için çok zor. Neden bilmiyorum ama hani kurduğum ilişkilerde gerçekten orta yol izleyemiyorum ve bu benim en büyük eksikliklerimden. En büyük eksiklik demeyeyim ama bana en çok zarar veren şeylerden bir tanesi gerçekten. Çünkü bir yandan da hani karakterimde kindarlık da olduğu için hani beni tanıyanlar bilir, gerçekten zor bir insana dönüşüyorum. Ve bu zorlukta bir insan da olmak istemiyorum yani. Neyse, günün sonunda enayice diye nitelendirilebilecek bir şey yapıyorum mesela. Ve geçen gene böyle bir olay yaşandı. Ben <laughs> anlatıyorum böyle halama. Ve bir noktada hani o kadar çok kendime enayi dedim ki halam bana şey dedi mesela. Hani kendi enayi demekten önce bir vazgeç, bir enayiliğini bir kenara koy artık. Hani o an doğru olanı yaptın. Yani o an böyle kafamda bir şey şimşek çaktı ve dedim ki Bir de o kadar çok kendimi yargıladım, yargıladım ya da işte insanların bana yargılayışlarını anlattım ki hani bir noktada şöyle olmuyor. Kardeşim ben de böyle seviyorum ya. Ben de insanlara bu kadar değer veriyorum. Ne yapabilirim? Değer verdiğim insanlara karşı çok tolerans gösteriyorum. İşte dedim ki işte ben değer verdiğim insanları birçok şeyini çok fazla tolere ediyorum. Ne yapabilirim falan diye böyle bir anda kendimi savunmaya da başladım. Çünkü gerçekten hani kendi üstüme o kadar gittim ki bir anda savunma mekanizması olarak sanki biri beni kötülüyor kötülüyor ve ben kendimi savunmaya geçmişim gibi hissettim. O kadar saçma sapan bir andı ki böyle 180 derece bir dönüş yaşadım. Hani <laughs> garip bir andı. Kendi kendime savunuyorum böyle. Ve o gün şuna karar verdim. Enayilik diye bir şey yok. Yani işte bazı dönemler yine bunu düşünüyordum ve bir arkadaşım da çok fazla bana bunu, işte eski arkadaşlarımdan bu arada, şu anda da görüşmediğim bir arkadaşım. Hani denk gelsek yine görüşürüm ama o eski yakınlığı bir daha bulamayacağım bir arkadaşımdan bahsediyorum. Bana çok fazla böyle enayisin sen gibi bir kalıp kullanıyordu. Ve ben o zaman hiç fark etmiyordum ama tabii ki onun gözünde enayi olabilirim. Birilerinin gözünde enayi olabilirsiniz bu arada ya da hani kendilerince size enayi etiketini yapıştırmış olabilirler. Ama kendinizi asla sırf o an kendinize, vicdanınıza doğru geleni yaptığı için, yani doğru bulduğunuzu yaptığınız için enayi kategorisine koymayın. Çünkü İnsanda gerçekten bir suçluluk psikolojisine dönüşüyor bu. Hani ben de çünkü ne oluyor? O zaman işte o olayda şöyle oldum. Kendime işte enayi diyorum, enayi diyorum, enayi diyorum. Yani o kadar suçlu psikolojisine girdim ki sanki orada yanlış bir şey yapmışım gibi bir noktaya geldim ama kime göre, neye göre? Şimdi atıyorum arkadaşlarımın standartlarına göre enayici olmayanı yapsaydım benim vicdanım rahat etmeyecekti ve atıyorum o olayla ilgili her zaman bambaşka kendi içimde bir suçluluk hissedecektim. Ama olay bittikten sonra, yani o enayice muhabbetini yapıldıktan sonra, ben enayiliğimi yaptıktan sonra ben mesela kendi içimde hiç suçluluk hissetmedim. Sadece insanların bana enayi demesi, ulan harbi ben enayiyim galiba falan olmama neden oluyordu. Ama eğer gerçekten size şunu söyleyeceğim. İçinizdeki ses bu doğru olan diyorsa yapın abi. Boş verin. Yani tabii ki kötülük olarak <laughs> söylemiyorum bunu. Hani çünkü enayilikten bahsediyoruz. Hani başkalarına göre enayilik gibi gelse de yapın. Tabii ki bir saflık düzeyi var. Bazen yani insanların size oturup bak sen çok safsın, şöylesin, böylesin demesiyle o saflık çözülmüyor ya da o enayilik tırnak içinde geçmiyor. Belli olaylar yaşıyor bence insanlar hayatında ve o olaylardan sonra karakter dönüşümlerimiz oluyor. Böyle belli kırılma olayları. Bende de mesela onlar oluyor. Yani hepimizin hayatında oluyor bu arada da.
Ben de oldu mu? Bence oldu. Birçok çünkü düşününce eski Ecem'e nazaran bir tık daha artık yani o tırnak içinde yapacağım enayilikler aşırı aşırı kısıtlandı. En yakın çevreme karşı bile çok kısıtlandı. Çünkü o ara noktada, yani kısıtladığım noktada kendimi daha çok, yani daha çok sevmeyi demeyeyim ama birinci sıraya almayı ve bunu pratiğe dökmeyi öğrendim. Ya da öğrenmeye başladım diyeyim. Çünkü bu tip olaylar öğrendim, bitti gitti demekle çok olmuyor. Bu devamlılık gerektiren olaylar. Ama günün sonunda ben hani enayiliğimi nasıl yapıyorum? Enayiliği kendim için yapıyorum gibi düşünün. Hani gerçekten vicdanım rahat etmeyecekse ve o an onu yapmamın doğru olduğunu düşünüyorsam yaparım ve daha sonra geriye dönüp de şey demem, enayilik yapmışım demem. Önceden çok fazla diyordum, kendime o kadar çok fazla şey diyordum ki işte orada da çok enayiymişim, burada da ona şey yapmışım, hiç değmedi, etmedi. Abi o an sana değecek gibi geliyor ve yapıyorsun, nokta bitti. Bazı şeyler o anda kalmalı. Mesela bence insan bir şeylerden utanırken de öyle oluyor. Bakın ben utandığım bir an yaşadığımda size yemin ederim bütün bir ay boyunca beynimin sadece bir bölmesi gözümün önüne sürekli onu getiriyor ve sürekli beni utandırmaya devam ediyor. Ve ben yemin ederim şöyle bir sisteme geçtim artık. Utanma mı geliyor? O olay tekrar aklıma mı geliyor? Şöyle duruyorum. O an bu yaşandı, bitti. Şu an utanacaksam bir kere daha utanayım ama bugün başka yaşamayacağım bunu diyorum. Yani ya da direkt onu anda bırakmaya çalışıyorum. Diyorum ki yaşandı ve bitti. Ama bu duygu geldiyse bekleyeyim birazcık. Duruyorum. Hadi utanıyorum <laughs> tekrar. Size yemin ederim. Çünkü herhalde bu zamana kadar öğrendiğim en önemli şey bütün duyguları kabul etmek. Çünkü utanmak da bir duygu ve ben utanmaktan çok kaçan bir insanım. Hani böyle nasıl anlatır ya, kaçıyorum ya, utanma duygusundan kaçıyorum. Zamanında nasıl üzüntümden işte ya da sevgimi gösterme biçimimin bu öfke olması gibisinden hani bu tip şeylere nasıl sığındıysam utanma duygumdan da kaçıyorum ve bu duygunun varlığına inanmamak istiyorum. Ama bu ara gerçekten kendime bunu öğretmeye çalışıyorum. Yani utanma duygusu da vardır. Utanabilirsin bazı şeylerden ve bu çok normal. Yani mesela gerçekten utanacak bir an yaşıyorum. Yemin ederim size hani mesela yakın bir zamanda yaşadım, tamam mı? 3 gündür ya slide sunumu gibi ya döndür döndür loop'a alınmış şeklinde sürekli gözümün önüne aynı sahne geliyor ve ben artık şöyle yapıyorum. Diyorum ki tamam utan. Böyle bekliyorum, kendi kendime utanmayı bekliyorum. Utanıyorum. <laughs> Ya şey gibi, ağlama gibi, gerçekten ağlama gibi utanma duygumu yaşamayı öğreniyorum yani. 19 yaşındayım ve utanma duygumu yaşamayı yeni öğreniyorum. Çünkü ben gerçekten duygularıyla çok barışık olarak büyümedim ve neden bilmiyorum çok kapalıydım herhangi bir duyguya. Ama artık hani bu işte özlem duygusuyla da utanç duygusuyla da bütün duygularımla tek tek barışmaya başlayınca hem kendimi gerçek anlamda en ön sıralara alabilmeyi öğrendim. Hem de Böyle duygularımı yaşayabilmeyi öğrendim. Gerçekten 19 yaş bana bunları kattı yani. Hani çok çok garip geliyor bana. Neyse. Yani günün sonunda bunu yaşıyorum ama atıyorum o an ne kadar enayice hissetmişim. Mesela enayilik birazcık utanma da getiriyor yanında bu arada. Hani enayilik diyorum da siz anladınız, her seferinde bunu yapmayayım. <laughs> Tırnak içinde demeyeyim ya da. Çünkü o an mesela geriye dönüp utanıyorsunuz kendinizden. Diyorsunuz ki harbi ne enayiymişim, niye yapmışım onu falan yapıyorsunuz. Ve beraberinde de bir suçluluk duygusu getiriyor. Yani özellikle eğer utanma duygusuyla barışamadıysanız, en azından bende böyle oldu. Bence kesinlikle açığa direkt suçluluk çıkıyor. Çünkü o aradaki o aslında yaşamanız gereken utanma duygusunu yaşamıyorsunuz ve bir anda kendinizi etiketleyip işte ben ne salakmışım, ne enayiymişim diye kendi kendinizi suçluyorsunuz. Ama atıyorum dediğim gibi utanma duygumu yaşadıktan sonra utanıp hayatıma devam ediyorum yani. Bir de yani insan bence şunu öğrenmeli. Ben bugün utansam da bir şeyden o an onu yaptım, geçti bitti. O an o onda kaldı. Yani hayatımızda kaç tane an yaşayacağımızı bilmiyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben bugünün anını da geçmişte zaten yaşanmış ve bitmiş olan bir anla geçirmek istemiyorum. Yeni bir an yaratmak istiyorum. Yeni bir anın içinde var olmak istiyorum ve kalkıp 3 gün öncesinin şeyini düşünüyorum. Düşünemeyeceğim. Gerçekten bu kafa yapısına geçtim ve o kadar rahatım ki. O kadar böyle hani tabii ki gelecek plansız ya da geçmişteki işte keşkelerim yok mu? Var. Ama genel bazda ben her şeyimle çok barıştım. Geçen arkadaşıma da onu söyledim. İnsan kümülatif bir varlık. Hani bir şeyleri yaşadıkça, bir şeyleri üst üste koydukça bugünü oluşturuyorsun. Ya da yeni bilgiler öğrendikçe, tecrübelerle beraber bugünkünü, yani bugünkü kendini oluşturuyorsun. O yüzden insanın bu kümülatifliği beni çekiyor. Kendimle barışıyorum. <coughs> Ve açıkçası bana çok yardımcı oldu. Yani bilmiyorum, geçmişe baktığımda gerçekten çok da böyle enayice dediğim pek bir şey yok. Enayice değil ama mesela bazen şey diyorum, hak etmiyormuş ya, keşke o kadar vaktimi ona harcamasaydım diyorum. Ama sonra dönüp tekrar aynı şeyi söylüyorum. O günkü Ecem onun doğru olduğunu düşünüyordu ve o günkü Ecem onları yapmasaydı daha sonrasında başka bir suçluluk duygusuyla hayatına devam etmek zorunda kalacaktı. Ve suçluluk duygusu gerçekten hayatı çok, nasıl diyeyim, bence kesen bir duygu yani. Hani sizin kendinizle barışmanızdaki en büyük engellerden bir tanesi bence suçluluk duygusu. Hani suçluluk duygusunu ben artık şeye dönüştürmeye çalışıyorum. Derse.
Atıyorum o gün yine tırnak içinde bir enayice hareket yaptım ve daha sonrasında ben de mantıklı bulmadım. Hani dedim ki hani tamam, o günkü Ecem bunu doğru buluyordu. Ama bugünkü Ecem hani dönüp baktığımda aynı olayın içinde olsa, hani derler ya bu kafandasın ama o yaşına gideceksin. Onun gibi düşünüyorum. Hani bu kafamda o ana gitseydim onu yapmazdım. Ama artık atıyorum bugünkü kafamla o tip bir olay yaşadığımda yapmayacağım için tırnak içinde bir ders almış oluyorum ya da değişmiş oluyorum aslında. Hani o yüzden diyorum insan zaten değişim içinde olan bir canlı ve bundan da biraz da şey almak lazım. Yararlanmak lazım aslında hani. Abi biz değişebiliriz. Olaylarla beraber bakış açımız değişebilir, yaptığımız hareketler değişebilir. Hani ve ben yani çok okeyim artık değişme olayına. Zaten değişime çok açık bir insandım bu arada. Sadece çok bazı dönemlerde çok keskin olduğum şeyler oldu. Hala da keskin olduğum konular var ama birazcık da şey hani keskinlikten bahsettiğim kendi değişimim değil de bazı keskin böyle affedemediğim şeylerim var. Ama onun dışında insanlara karşı ya da kendim en azından kendim değişime karşı herhangi bir keskinliğim yok. Ben değişmeye çok okeyim yani. Ama tabii ki belli başlı karakteristik ve böyle değişmesi için çok ekstrem şeylerin olması gereken özelliklerim var. Ama onlar da hiç değişmez mi? Değişebilir. Yani günün birinde bir şeyler olur. Çünkü ben biraz da şeyim ya. Evet, insanları mesela dinleyerek de tecrübelerinden yararlanabiliyoruz ya da yaşayarak da deneyimleyebiliyoruz hayatın bazı kısımlarını. Ama hayatta bir insan her şeyi yapamaz. Her şeyi deneyimleyemez ya da her şeyin tecrübesini birilerinden de alamaz. Her şeyi bakın, her şey. Öyle olunca kendimizi tam anlamıyla tanıyabileceğimizi hiç düşünmüyorum. Yani yaşadığımız ve böyle tecrübeler ve deneyimler aslında hani dinlediğimiz tecrübeler ve deneyimlediğimiz olaylar vasıtasıyla kendimizi oluşturup kendimizi tanıyabiliyoruz. O da yani çok büyük soru işareti. Yine oturup biraz felsefe yapmak lazım. Hani kendimi tanıyor muyum, ediyor muyum? Kendim nasıl biriyim, nasıl tepkiler veriyorum, duygularımı nasıl yaşıyorum? Biraz bunları da düşünmek lazım. Düşününce aslında yaşadığımız hayatlar, mesela ben öğrenciyim, yani Türkiye'de bir öğrenciyim ve oturup bunları düşünmeye çok da fırsatımız olmuyor. Çünkü biraz öğrencinin de bir hayat koşturması oluyor. Ki siz yani YKS'nin son aylarına şahit oldunuz benimle beraber. Bu yolculukta beraberdik kısmı. Biliyorsunuz orada mesela çok düşünmeye fırsat olmuyor. Hatta genelde böyle kendini çok meşgul tutanlar da biraz düşünmeden uzaklaşmak için yapıyor ya bazıları. Ben de bu arada onlardan biriyim. Bakın ben bomboş bir gün geçirince o kadar depresif oluyorum ki mutlaka hareket etmem lazım. Mutlaka bir yürüyüş en kötü. Mutlaka kendime bir problem, bir şey yaratmam lazım. Ben de mesela kendimi böyle mutlu hissediyorum. O da biraz daha sonradan fark ettiğim bir savunma mekanizmamdı. Yani dedim ki Ben kendimi meşgul tutuyorum ki düşünmeyeyim bir şeyleri diye. Daha sonra oturup o düşüncelerle barıştığınızda bir tık daha azalıyor. Boş gün geçirmeyi de sevmeye başlıyorsunuz. Hani benim gibi olanlar <laughs> için söylüyorum. Ama hala da yoğun gün geçirmeyi daha çok seviyorum. Kendimi daha mutlu hissediyorum. Daha üretken ve hayatı yaşıyor hissediyorum. Biraz enayilikten çıktık konu ama onu da konuşuruz başka bir videoda. Yani kısacası biri size enayi diyorsa yani insanların fikirlerine çok da takılmayın. Yani ben de takılmamaya çalışıyorum aslında. Daha o duruma tam gelemedim ama gerçekten bu enayilik konusunda özellikle takılmıyorum. Özellikle arkadaşlarımla ilgili bir şeyse gerçekten hiç takılmıyorum artık. Çünkü dediğim gibi benim için arkadaşlarım kıymetli ve benim şu an görüşmüyor olmama rağmen hani çok vakit geçirdiğimiz, çok birlikte oturup yediğimiz, içtiğimiz arkadaşlarım var yani ve o gün çok tatlı bir an olarak kaldı. O gün çok mutluyduk. Çok mutlu bir şekilde birlikteydik, işte aynı sofraya oturduk. Nokta bitti. Hani bugün aynı sofraya o şekilde aynı kafalarda oturamayabiliriz. Aynı ilişki içerisinde oturamayabiliriz ama o gün öyleydi. Nokta bitti. İşte güzel anıları bu kadar anda bırakabilirken kötü ya da işte utanılacak, işte kendimizi suçlu hissettiğimiz, üzüntülü hissettiğimiz, kızgın hissettiğimiz anıları bu kadar tekrar tekrar yaşamaya meyilli olmamız beni çok üzüyor. Yani nasipse bakın söylemiştim ve yorumlarda da yazışmıştık biraz ama ben psikoloji istiyorum ve gerçekten o kadar merak ediyorum ki insan psikolojisini, bu arka planı öğrendikten sonra bu kik videoları bence bambaşka bir boyuta ulaşacak diye düşünüyorum. Çünkü kendim aşırı merak ediyorum. Kendi çapımda tabii ki okuyorum ya da dinliyorum insanları ama hani bunu bir ders bazında görüp bir de üstüne teorik kısımların çok daha ayrıntısına girdiğim bir evren o kadar istiyorum ki. Neyse bakalım o zaman bunları belki yenileriz psikolojinin sonunda artık. <laughs> Ya da öğrenirken bilemeyeceğim. Neyse kısacası videom böyleydi. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aslında bu konu çok daha derin bir kuyu. Ama çok da böyle olaylardan örnek verip şey yapmak istemiyorum. İnsanlar anlıyor çünkü. <laughs> Gerçekten. Ama tabii ki eğer böyle başka bir böyle boyutunu isterseniz de haberim olursa sevinirim. O şekilde. Kendinize çok çok iyi bakın. Öteki videolarda da umarım sizleri burada görürüm. Hoşça kalın.